Merhaba Sanayi TV izleyicileri. Bugün sizlerle Sanayi TV'nin biricik programı olan Savunma Sahnesi özel içeriğimizin yeni bölümüyle karşınızdayız. Karşımda Fırat Çelik, ben dış seste ve yönetmenlik koltuğunda Mustafa Bakan sizlerleyim. Hoş geldin Fırat.
Hoş bulduk Mustafa.
Nasılsın öncelikle?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok iyiyim. Bu hafta yine bizim için dolu dolu geçti. Hafta içi seninle 6.'sı düzenlenen savunma sanayi buluşmalarına katıldık. Saha İstanbul'un düzenlemiş olduğu. Burada güzel içerikler yine yakaladık. Roketsan'ın Genel Müdürü Murat İkinci ile Aselsan'ın Genel Müdürü Ahmet Akyol'la ve her defasında bizi gördüğü yerde kırmayan Aspilsan'ın Genel Müdürü Profesör Doktor Ahmet Turan Özdemir'le özel bir röportaj gerçekleştirdik. Bunların iki tanesi Sanayi TV YouTube kanalımızda yayında, şu anda izleyicilerimiz izleyebilir. Ahmet Hoca ile Ahmet Turan Özdemir'le çektiğimiz, hazırladığımız özel içeriğimizde pazar günü saat 12'de yayında olacak. Çok güzel bir etkinlikti. Lafı da çok uzatmadan savunma sanayi buluşmaları nasıl geçti? Gözlemlerin nelerdi? Bunları dinlemek isteriz senden.
İstanbul Sanayi Odası ve Saha İstanbul tarafından onların birlikteliğiyle düzenleniyor bu etkinlik. Bizler de o etkinlikte yer aldık. Etkinliğe çok önemli isimler katıldı. Senin de dediğin gibi Aselsan'ın Genel Müdürü Ahmet Akyol, sonra Roketsan'ın Genel Müdürü Murat İkinci ile Aspilsan Genel Müdürü Ahmet Turan Özdemir hocamızla birlikte röportajlar gerçekleştirdik. Bu savunma sanayi buluşmaları sektörde öne çıkan firmalar açısından önemli. Çünkü şöyle bir durum var. Oraya gelen firmalar, sektör temsilcileri B2B görüşmesiyle birlikte diğer firmalarla aslında bir nevi görüş alışverişi hem de ticari alışverişinde bulunuyorlar. Etkinliğe dedik önemli isimler katıldı. Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı da etkinlikteydi. Önemli açıklamalarda bulundu. Önemli kişiler katıldı diyebiliriz. Senin de dediğin gibi içeriklerimiz Sanayi TV YouTube kanalında. İzleyicilerimiz de Sanayi TV'ye girerek özel içeriklerimizi Aselsan'la, Roketsan'la, Aspilsan'la yaptığımız özel içerikleri izleyebilirler. İzleyip beğenip yorum yapmayı da unutmasınlar diyelim. Bu görüşmeler dediğim gibi savunma sanayi açısından önemli. İlki 2018'de düzenlenmişti. Ondan bu yana 6. kez düzenleniyor. Türk savunma sanayi açısından bu etkinlikler önemli.
Benim etkinlik alanına girer girmez ilk önce dikkatimi çeken şey şuydu. Etkinliğe gerçekten önem verilen bir etkinlikti. Etkinlik alanına girdiğimiz andan itibaren bayağı yönlendirmeler iyiydi ve etkinliğe katılım da iyiydi. Etkinliğin her anında yetkili kişilerin tekrar ettiği bir husus vardı. O da şuydu. Etkinlikte B2B görüşmeleri de yer aldı ve güzel de bir süre zarfında yer aldı. Bir panel de düzenlendi. Bunlar hakkında neler söylemek istersin?
Senin de dediğin gibi B2B görüşmelerinde sektörün önde gelen temsilcileri birbiriyle fikir alışverişinde bulundular ve ticari gelişmelerini arttırmak için görüşmeler gerçekleştirdiler.
Panelde Aselsan Genel Müdürü vardı. Sonra Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin rektörü de bulunuyordu. Aspilsan Genel Müdürü Ahmet Turan Özdemir hocamız da orada yer aldı. Artık Ahmet Turan Özdemir'e neden hocamız diyorum, onu da seyircilerimizle paylaşalım. Arkadaşlar, Aspilsan Genel Müdürü Ahmet hocamız bize hep Mustafa'nın da dediği gibi çok yardımcı oluyor.
Evet.
Hiç bizim röportaj taleplerimizi kırmıyor sağ olsun. Bizler de Aspilsan'ın Türkiye'ye kattığı önemli içerikleri bilerekten kendilerini bu değerde önem veriyoruz. Çünkü Aspilsan Türkiye'de bataryada öncü bir şirket. Lityum iyon bataryaları ve pilleri üretiyorlar. Türkiye'ye bu öncü batarya sistemlerini getiren firmalardan birisi. Murat İkinci ile Ahmet Akyol'la da, Aselsan'ın Genel Müdürü Ahmet Akyol'la da görüşmeler sağladık. Roketsan'ın Genel Müdürü Murat İkinci önemli açıklamalarda bulundu. Hem bizlere hem de panelde. Aslında Roketsan'ın dünyada önemli savunma sanayi firmalarından ilk 50'de yer almasını hedeflediklerini belirtti. Bu önemli. Çünkü Aselsan'ın da bir hedefi var. Aselsan da ilk 30'da yer almayı hedefliyor. Ahmet Akyol da bunu bir önceki röportajlarda da söyledi. Ondan bu yana da 2025 yılının da Türkiye açısından, aslında Roketsan açısından da uzay çalışmalarına önem verecek bir yıl olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü balistik füzelerle, uzun menzilli füzelerle çalışmaları olacak Roketsan'ın ve ekstradan yapılan füzelerin iha sistemlerine, yerli sistemlerine entegre çalışması olacağını değindi. Türk savunma sanayisinin yıl boyu ihracatını da bizlere kendisi sundu. 6,5 milyar dolar rekora ulaşıldı. 2025 yılı içerisinde de 7,5 ve 8 milyar dolar tahminde bulunduklarını söyledi. Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol da ekstradan şunları söyleyeyim. O da tüm yerli sistemlerde aslında Aselsan'ın bir parçasının olduğunu hep bizlere defaatle belirtti röportajda da. İşte mesela Milgem'e bakın, işte Kaan'a bakın veya Altay Tankı'na bakın. Burada hep Aselsan'ın imzasını göreceksiniz. Bunlarla ilgili de bizlere Ahmet Bey gerekli açıklamaları belirtti.
Evet, ağzına sağlık Fırat. Ben de Savunma Sahnesi programı aracılığıyla başta Aselsan Genel Müdürü, sonra Roketsan Genel Müdürü ve sonrasında da Aspilsan Enerji Genel Müdürü'ne teşekkür ediyorum. Bizi kırmadan röportaj verdiler.
Evet, senin de dediğin gibi bizi kırmadılar. Aspilsan olsun, Roketsan olsun, Aselsan Genel Müdürlerine çok teşekkür ediyoruz. Çünkü biz aslında Sanayi TV olarak odağımız çeşitli olmakla birlikte savunma sanayinde de önemli gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Onların bizlere değerlendirmeleri bize hem de izleyicilerimize çok katkıda bulunuyor. O yüzden kendilerine de çok teşekkür ediyoruz.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz. Ve son aylarda, belki de yılları da bulmasın inşallah ama son aylarda gündemimizi her defasında meşgul eden heyecanlı bir konuya değinmek istiyorum. O da Eurofighter. Biz bu Eurofighter konusunu ilk Saha İstanbul'da Hulusi Akar Bakanımıza sormuştuk.
Orada bize bir kısa bir açıklamada bulunmuştu Sanayi TV mikrofonlarına. Ardından biz alamasak da ajanslara verdiği bilgiler dahilinde Yaşar Güler Paşa'mız yine bir açıklamada bulunmuştu Eurofighter konusunda. Bu sıcak gündemin ardından Birleşik Krallığın 2 adet Eurofighter Typhoon'u Ankara'ya iniş yaptı dün. Bunu da sosyal medya aracılığıyla gördük. Türk Hava Kuvvetleri'nin belirli komutanlarımız uçakları da yakından görmüş oldular. İnceleme şansı bulundular. <clears throat> Bu konu hakkında neler söylersin? Alacak mıyız, almayacak mıyız derken inceleme şansımız oldu. Bence bu bir şeyin de nişanesi gibi. Yavaş yavaş zannediyorum 2025 yılında da Türk ordusunun hava kuvvetlerine bu uçaklar girecek ve askerlerimiz de dediğim gibi inceleme şansı buldu deyip topu sana atıyorum.
Tabii inşallah Türk Hava Kuvvetleri'nin Eurofighter savaş uçaklarını artık görmek isteriz. Hali hazırda bir açık var Türk Hava Kuvvetleri'nde. Türk Hava Kuvvetleri'nin modernizasyonunu önemli ölçüde arttıracak Eurofighter Typhoon savaş uçakları. Senin de dediğin gibi Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler bir televizyon programına katılmıştı ve 2 adet Eurofighter savaş uçağının Ankara'ya gelip komutanlarımız tarafından inceleneceğini söylemişti. Bu uçaklar Birleşik Krallığa ait. Katar'daki tatbikattan sonra aslında direkt İngiltere'ye uçmaktansa Türkiye'ye iniş yaptılar. Burada incelendiler. Eurofighter savaş uçakları Mürted Hava Üssü'ne indi. Burada Türk Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Cemal Ziya Kadıoğlu öncülüğünde bir Türk Hava Kuvvetleri'nin ekibi inceledi. Tabii yanında da İngiltere'den, Birleşik Krallık'tan temsilciler de vardı. Aslında Eurofighter savaş uçağı dedik. Bu savaş uçağı bizim için önemli. Gündemi meşgul eden konuydu. Çünkü önceki dönemlerde Almanya Eurofighter savaş uçağı tedariğinde bizlere sıkıntı çıkarıyordu. Her ne kadar paydaşları olan diğer ülkeler bu duruma onay verse de Almanya onay vermiyordu. Ama son 2 ay önce Almanya'da onay verdi ve artık Türk Hava Kuvvetleri 40 tane Eurofighter Typhoon savaş uçağı alımını duyurdu. Tabii inşallah Türk Hava Kuvvetleri'nin bu uçakların kazandırılmasını istiyoruz. Çünkü aslında F-16'dan özellikleri bir tık daha iyi. Neden diyeceksin? Aslında taşıdığı Captor radarı var. Bu radar son teknolojiyle son yazılıma sahip radar ve 185 km menzile sahip. Ekstradan savaş uçağının taşıdığı mühimmat yükü F-16'ya göre daha fazla. Bu da ne demek oluyor? Çoklu mühimmatla hava hava görevlerinde özellikle Eurofighter savaş uçağı öne çıkıyor. Sonra Meteor füzesi var. Eurofighter'a entegre olan. Almanya'da geçen bununla ilgili denemeler gerçekleştirdi ve satın almalar da gerçekleştirdi. Meteor füzesi de Türk Hava Kuvvetleri'nde eğer kazandırılırsa Eurofighter savaş uçağı ile birlikte Türkiye'nin hava hava Ve genel eksende hava kuvvetlerine hem bölgesel hem de dünya çapında ekstra güç sağlayacağını düşünüyorum. Milli savaş uçağı Kaan'ın gelmesine kadar, çünkü aslında Eurofighter bir ara çözümü olarak sunulmuştu. İnşallah bu uçakları da 2030'dan sonra da Türk Hava Kuvvetleri'nde görmeyi istiyoruz. İzleyicilerimize şunu söyleyeyim. Milli Savunma Bakanımız Yaşar Güler de aslında tam olarak F-35 ve F-16 ile ilgili şunları söyledi. Arkadaşlar metinden okuyacağım. O yüzden hani eksik ve yanlış olmasın diye. Katar'da tatbikata katılan Birleşik Krallığa ait 2 adet Eurofighter 18 Aralık Çarşamba günü Ankara'ya gelecek. Uçakları görme fırsatı bulacağız dedi Milli Savunma Bakanımız. Ekstradan F-35 konusunda da şunları söyledi. F-35 konusunda da almak istediğimizi daha önceden söylemiştik. F-16 alım sürecindeki olumlu havanın F-35 sürecine de yansımasını düşünüyoruz diye ekledi Yaşar Güler. Aslında geçen de vurguladı Yaşar Güler. Hala da vurguluyor. Çünkü F-35 Türkiye'nin katılmak istediği, tekrardan entegre olmak istediği proje. İnşallah Türk Hava Kuvvetleri'nde de dediğim gibi Eurofighter, Kaan, F-16 ve F-35'i görürüz. Ekstra Kızılelma ve Bayraktar TB2, TB3 ve diğer iha sistemleriyle birlikte Türk Hava Kuvvetleri'nin ben de dünyada en büyük hava gücüne sahip olacağını düşünüyorum. İnşallah olur.
İnşallah diyelim. Bunlar güzel gelişmeler çünkü. Ve yine sıcak gündeminin bir diğer konu başlığı olan konuya geçmek istiyorum. Hafta içi sosyal medyada dolaşırken ya söz konusu savunma sanayi olunca bu program özelinde almak istediğimiz konuları rast geldikçe ben sana atıyorum, sen bana atıyorsun. Tam sosyal medyada dolaşırken STM'nin eski adıyla Twitter'da, yeni adıyla X'te bir paylaşımını görmüştüm. Tam sana atacaktım, orada sen bana attın. STM yakında bizi takipte kalın minvalinde bir post attı. 2 gün sonra da Portekiz donanmasıyla Portekiz Deniz Kuvvetleri yapmış olduğu anlaşmayı paylaştılar. İlk bizi takipte kalın minvalinde yaptığı paylaşım da gerçekten güzel bir paylaşımdı. Hoş, hoş da bir paylaşımdı. STM'nin Portekiz donanmasına 2 adet ikmal ve lojistik gemisi inşa edecek olacağını paylaştı STM sosyal medya aracılığıyla. Bu konu hakkında neler söylersin?
Evet Mustafa, doğru. Senin de dediğin gibi STM aslında Portekiz'de ihaleye açılan Deniz Kuvvetleri'nin açmış olduğu lojistik destek ihalesinde, lojistik destek gemisi ihalesinde birçok firmayı geride bırakarak bu ihaleyi kazandı. Tabii bu proje Türk mühendisliğinin, aslında Türk donanmasının ne kadar geliştiğinin ve projeleri üretip ihraç etmeye ne kadar üst seviyeye çıktığının bir göstergesi. STM de Portekiz'e 2 adet lojistik destek gemisi üretecek. Bu üretim 2025 yılında başlayacak. Türkiye STM öncülüğünde Portekiz'e ihraç edeceği 2 adet gemi ile aslında Avrupa Birliği'nde ve NATO'da ilk kez gemi ihracatını gerçekleştirmiş olacak. Bu ihracat Portekiz'de aslında Bu da ilk oluyor. Portekiz'de askeri gemi anlamında ilk kez bir ihracat anlaşması oldu. Hem Avrupa Birliği nazarında hem NATO nazarında hem de Portekiz'de ticari ilişkiler hem de askeri ilişkiler babında ilk kez askeri <clears throat> savaş gemisi ihraç edilecek. Bu proje 2025 yılında başlanacak. STM öncülüğünde anlaşılan gemiler Türkiye'de özel bir tersanelerde üretilecek ve 2025 yılında ilk işlem sac işlemi başlatılacak ve sonraki dönemlerde Portekiz'e ihracı gerçekleştirecek. Şöyle geminin özelliklerine dikkat çekmek istiyorum. Gemi aslında sadece lojistik destekten ziyade kargo olarak da kullanılacak. Kargo transferi olsun ve bunun yanı sıra amfibi destek olarak da kullanılması planlanıyor. 20 adet hafif zırhlı araç taşıma kapasitesine sahip bir gemi. 100 personeli bulunduracak ve ekstradan 100 kişiyi daha bulundurma kapasitesine de sahip. Aslında bu gemi sadece askeri alanda değil, herhangi bir ilk yardım olsun, doğal afet sonucunda olsun yardıma koşabilecek bir gemi standardında da tasarlanıyor. 137 metre uzunluğunda gemimiz. 11.000 ton deplasmana sahip ve 18 knot azami sürat hızında ilerliyor. Gemi ayrıca 90 gün boyunca da denizde kesintisiz olarak görev alabilme kapasitesine sahip.
Çok teşekkür ederim Fırat. Yine nasıl bittiğini anlamadığım bir bölüm oldu. Ve şunu da söylemeden edemeyeceğim. Şunu da söyleyeceğim. İzleyicilerimiz bir sonraki Savunma Sahnesi programında konuşmamızı istedikleri bir konu varsa bunları da yorumlarında belirtirse mutlu ederler bizleri. Ve yılbaşından sonraki ilk haftada Savunma Sahnesi programının yorumlarını okuma özel bölümünü de yapacağız. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Seyircilerimizden desteklerini bekliyoruz diyerek topu sana bırakıyorum.
Tabii senin de dediğin gibi desteklerini her zaman bekliyoruz seyircilerimizin. Abone olmalarını, beğenip yorum yapmaları bizim için değerli. Yorumlarda da ekstra ne istediklerini de bizlere belirtirseler çok iyi olur. Sürçülisan ettiysek affola. Sene sonunda da 2024 özelinde Türk savunma sanayisine neler gelişti? Bununla ilgili detaylı da çalışmalarımız olacak. Bizleri takip etmeyi unutmasınlar. Savunma sanayisinden geri kalmasınlar diyorum ben de.
Efendim, sağlıcakla kalın, esen kalın.
Hoşça kalın.